Merhaba, Kripto Türkiye'm izleyenleri, eğitici videolar serimize devam ediyoruz. Bizleri desteklemek için kanala abone olup videoları beğenip paylaşabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Formüle geçmeden önce formülde kullanılan kısaltmaları bilmekte fayda var. Tüm kısaltmalar ekranda gördüğünüz gibidir. Pivot noktası, bulunduğumuz periyoda ait en yüksek değer, en düşük değer ve kapanış fiyatının toplanarak 3'e bölünmesiyle elde edilir. Destek ve dirençler ise şu şekilde hesaplanır. Destek 1, pivot noktasının 2 ile çarpımından en yüksek değer çıkarılır. Destek 2, pivot noktasından en yüksek değer ile en düşük değerin farkı çıkarılır. Direnç 1, pivot noktasının 2 ile çarpımından en düşük değer çıkarılır. Direnç 2, pivot noktası ile en yüksek değer ile en düşük değerin farkı toplanır. Grafiklerimizde pivot değerlerini otomatik hesaplayan Pivotlar Traditional Auto göstergesini kullanacağız. Bu gösterge, günlük grafikteki pivot noktalarını belirlerken, bir önceki aya ilişkin mum çubuğu değerlerini kullanmıştır. Örneğin Haziran ayında kullanılan pivot çizgileri için, Mayıs ayı mum çubuğu verilerinden faydalanmıştır. Grafiğimizde turuncu çizgiler pivot noktalarını, mavi çizgiler birinci destek ve direnç seviyelerini, siyah çizgiler ise ikinci destek ve direnç seviyelerini göstermektedir. Şimdi gelelim pivot noktalarının kullanılma maksatlarına. Fiyat hareketlerinin pivot noktası üzerine çıkması, al sinyali olarak değerlendirilebilir. Hisse senedinin Nisan ayı içerisinde pivot noktasını güçlü bir şekilde yukarı yönlü kırdığı görülmektedir. Pivot çizgisinin üzerinde gelen kapanış, al sinyalidir. Alış yaptıktan sonra stop loss seviyenizi hareketin başladığı seviyeye koyabilirsiniz. Daha sonra fiyatların uzunca bir süre pivot çizgisine tutunduğu görülmektedir. Bu durumda yükseliş niyetinin birinci direnç seviyesine kadar devam edebileceği tahmin edilir. Fiyat hareketleri yükselişini sürdürerek birinci direnç seviyesinde kapanış gerçekleştirmiştir. Hareketin gücünü bilmediğimiz için takip eden stop loss seviyemizi bir sonraki basamak olan pivot seviyesine çıkararak işlemde kalmaya devam etmeliyiz ki olası kar marklarından mahrum kalmayalım. Haziran ayı içerisinde listenin birinci direnç seviyesini de yukarı yönlü kırarak ikinci direnç seviyesini test ettiğini görüyoruz. Takip eden stop loss seviyemizi bir sonraki basamak olan bir direnç seviyesine çıkararak işlemde kalmaya devam ediyoruz. İkinci direnç seviyesini geçemeyen fiyatların yeniden bir direnç seviyesi altında kapatarak stop loss olduğumuz ve yaklaşık %10-12 kar oranı ile işlemden ayrıldığımız görülmektedir. Fiyat hareketlerinin ilerleyen süreçteki tepkilerine göz atmaya devam edelim. Temmuz ayı içerisinde bir müddet pivot noktasında tutunduğu görülmektedir.
Daha sonra hacimli bir mum ile pivot seviyesinin altında kapanış gerçekleştirmiş ve Ağustos ayı içerisinde iki destek seviyesine kadar düşüşünü sürdürmeye devam etmiştir. Yukarı yönlü pozisyonlarda alış yönlü pozisyonlar alındığı gibi aşağı yönlü hareketlerde de satış yönlü pozisyon alınabilir. Take profit ve stop loss seviyeleri gene aynı şekilde belirlenir. Pivot noktalarını diğer teknik göstergeler ile birlikte kullanmak da çok yaygın bir uygulamadır. 50 periyotlu veya 200 periyotlu bir hareketli ortalama, Fibonacci uzantı seviyeleri veya grafik üzerinde çizilen herhangi bir destek direnç ve trend çizgisi ile çakışan veya yakınsayan bir pivot noktası daha güçlü bir destek veya direnç seviyesi haline gelir. Ekranda yer alan günlük grafiği detaylı bir şekilde incelediğimizde fiyat hareketlerinin yaklaşık bir aydır yukarıda belirli bir direnç seviyesini geçemediği, aşağıda ise daha yüksek dipler oluşturarak sıkıştığı gözükmektedir. Yükselen üçgen formasyonu oluşumu söz konusudur. Şimdi grafiğimize 50 günlük üssel hareketli ortalamayı aktaralım. Gördüğümüz gibi 50 günlük üssel hareketli ortalama ile yükselen üçgene ait destek çizgisi hemen hemen çakışmaktadır. Bu durum fiyatların bu seviyeden yukarı dönebileceğine dair bir işarettir. Ancak bu tarz durumlarda dönmeyeceği ihtimalini düşünerek içimiz hiç rahat etmez. İşte bu gibi durumlarda pivot noktaları teyit mekanizması olarak kullanılabilir. Şimdi bir de pivot noktalarına ilişkin destek ve direnç seviyelerini grafiğimize aktaralım. Tam da aradığımız durum gerçekleşerek pivot seviyesinin diğer iki destek seviyesi ile çakıştığı görülmektedir. 3 farklı destek göstergesinin de belirli bir seviyede çakışıyor olması fiyatların yönünü yukarı doğru çevirebileceğine dair çok kuvvetli bir işarettir. Nitekim bu kuvvetli sinyalden sonra fiyatlar yukarı yönlü harekete başlamıştır. Pivot noktaları basit bir hesaplamaya dayanır ve bazı traderlar faydalı bulurken bazıları da gereksiz görebilir. Fiyatın duracağına, tersine döneceği ve hatta grafikte oluşturulan seviyelere ulaşacağına dair hiçbir garantisi yoktur. Ancak buna karar verecek olan sizlersiniz. Grafikler üzerinden incelemeler yaparak çalışıp çalışmadığını bizzat tecrübe etmelisiniz. İndikatörler, Fibonacci seviyeleri, formasyonlar, hareketli ortalamalar, pivot noktaları gibi hiçbir teknik analiz yöntemini tek başına kullanmamalısınız. Mutlaka farklı bir iki gösterge ile teyit etmeye çalışmalısınız. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğendiyseniz videoları paylaşarak bizlere destek olmayı unutmayın. İyi yatırımlar.